Abim başlasın.
Teşekkür ederim. İlk önce Köksal'cığım hoş geldin. Akçaabat'ı bize getirdin. Güzel bir buluşma oldu. İnşallah güzel güzel devam eder. Etmemesi için zaten sebep yok. Yanımda çok sevgili kardeşim Ahmet ÖZKUL. Evet, gayet iyi bir arkadaşımdır. Onun abisi daha çok, en çok benim daha yakın arkadaşımdı. Rahmetli Mehmet ÖZKUL. Porsuk Mehmet.
Porsuk Mehmet.
Evet, ama olsun, onun anısına kardeşini de burada beraber yaşıyoruz. Allah'a şükürler olsun. Şöyle anlatayım ben size. Ben çok küçük yaşta, 7 yaşında Akçaabat'a geldim. Akçaabat'ta tanıştım. Aslen Trabzonluyum ama İstanbul'da doğdum. 7 yaşına kadar burada büyüdüm. Sonra doktor dayım, Doktor Mahmut Işıklı rahmetli, Akçaabat'a tayin olduktan sonra, o zaman bekardı kendisi, beni yanında görmek istedi. Beni daha doğrusu yanlarına almak istedi anneannemle beraber. Ben de 7 yaşında çok güzel bir gurbet yolculuğuna çıktım. İstanbul'daki ailemi bırakıp. Ama çok mutlu olarak tabii ki. Asla neden bıraktım diye ifadeleri kullanmadan çok güzel bir şekilde Akçaabat'ta hayatımızı yaşamaya başladım. İlk önce Merkez İlkokulu'nda 1. 2. sınıfı okudum.
İyi git.
Rahmetli Yaşar Seyidi abim vardı. Uzun sülalesinin damatlarında Yaşar Seyidi. O benim ilk velimdi. Öyle güzel bir anı başladı Akçaabat'ta. İkinci sınıf bittikten sonra üçüncü sınıfta tekrar İstanbul'a döndüm. İstanbul'da 5. sınıfa kadar okuduktan sonra ortaokulda tekrar dayım, anneannem beni yanlarına istediler. Haydi bakalım tekrar bir Akçaabat macerası. Bu seferki macera gayet uzundu tabii ki. Ortaokul, lise yıllarını kapsayan, çok güzel anların biriktiği mükemmel bir yıllar. Bu yıllara daha sonra gireceğiz. Şimdi Ahmet kardeşim geçsin isterseniz konuşsun.
Köksal'ım hoş geldin. İyi ki geldin. İyi ki aramızdasın. Beni işte dostlar bilenler biliyor, bilmeyenler için de kısa bir şey yapayım. İşte Akçaabat Orta Mahalleliyim. Doğma büyüme. Mehmet abim gibi İstanbul doğum değil, harbi Akçaabat doğumluyum. <laughs>
Olsun. Bende iki yer var oğlum. Sende bir tane var.
Olsun.
<laughs> Fark etmez.
İşte ilkokul ne güzel.
Ben daha zenginim senden. Sus.
İşte Akçaabat İlkokulu, arkasından ortaokul.
Aferin.
Eski ortaokulumuz Zikrullah'ın dükkanı. <laughs> Ondan sonra ticaret lisesinde 2 sene okudum. Oradan işte idman gücünde futbola başladım. Rahmetli Goskor abi, Goskor Mehmet abi, Tunç, Levent, onlar beni idman gücüne götürdüler. Rahmetli Çolak İbrahim beni genç takıma almadı. Biz de futbol hayatımızı orada başladık. <laughs> Abim kadar şanslı değildim yani. Ondan sonra oradan Zonguldak Spor genç takımı, Zonguldak Spor A takımı profesyonel hayata başladık. İşte Erzurum, Burdur, Kütahya, İstanbul derken futbol hayatımızı da öyle bitirdik. Şimdi kaleci antrenörlüğü yapıyorum. Pandemi dolayısıyla ona da ara verdim. Böyle hayatımız devam ediyor işte. Dostlarla beraber, abilerimizle beraber. Böyle devam ediyor. İşte arada bir senede bir Akçaabat'a gidebilirsek o zaman bize verilen en büyük piyango o.
Geleneksel.
Tabii.
Akçaabat buluşlarımızı yapıyoruz.
Aynen aynen.
Evet.
Veli Başkanım sağ olsun.
Evet, sağ olsun.
Öyle yani Köksal.
Çok güzel bir gün o zaman.
Pekala Mehmet abi, Ahmet abi böyle anlatıyor ama güzel güzel anılarınız var değil mi?
Efendim.
Akçaabat anılarınız var.
Çok çok. Akçaabat anılarını anlatmakla bitmez ki. Anlatsam senin saatin yetişmez. 15 gün falan burada önümde kalman lazım yani.
Ben sana hemen bir tanesini anlatayım mesela.
Evet, ben de anlatacağım canım da.
Tanju'nun büfesi vardı. Tanju Gedikoğlu'nun. <laughs>
Şeyin, Burhan Kandaz abimin şeyinin yanında.
Orada Don Juan Hasan'ı da bilirsin zaten.
Marketin yanında.
<laughs> Don Juan Hasan'la onu sahilde ikisini bir denize atmıştım ben. <laughs>
Vallahi bizim Akçaabat anıları bambaşka. Benim de müthiş anılarım var Akçaabat'ta. Şöyle diyeyim, ben İstanbul'dan geldiğim için çok kibardım yani.
Sen hala öylesin ama. Şimdi hala öylesin.
<laughs> Oranın halkına göre, arkadaşlarımıza göre daha kibar. Bunlar hep evet öyleydik yani.
Sen ince ve kibarsın, evet. İnce deyince tabii şey yanlış anlaşılmasın da.
Terbiyesizleşme Ahmet, terbiyesizleşme yavrum benim.
<laughs>
Köksalcığım bakma sen bunu böyle dedi de. Tamam mı? Ama böyle yani kıskanıyorlar beni, biliyorsun değil mi? Genelde kıskanıyorlar beni.
Ya renklerden ötürü o, renklerden.
Böyle renklerden.
Mesela bu değil de mesela bordo veya bir mavi mont olsaydı daha güzel olurdu. Kimse bir şey değil.
Hayır efendim, biz zaten hiç kimse aslını inkar etmeyecek.
<laughs>
Ben böyle böyle geldim, böyle gideceğim. Çizgim hep aynıdır, güzeldir. Şimdi ben ilk önce şundan bahsetmek istiyorum canım kardeşim. Ahmet de bilir. Ben şimdi Doktor Mahmut Işıklı'nın torunuyum. Doktor Mahmut Işıklı dediğiniz zaman inanın Akçaabat'ta efsane bir insandır.
Aynen öyle.
Ben çünkü 17 yaşına kadar onunla beraber büyüdüğüm için dayımın o Akçaabat insanına, o Akçaabat köylülerine vermiş olduğu hizmeti inanın anlatsam gözleriniz yaşarır.
Evet evet.
Öyle öyle emek harcadı. Fakat ne yazık ki Akçaabat doktor dayımı çok çabuk unuttu yani.
Kıymetini bilemedim.
Aslında inanın orada herhangi bir sokağınızda Doktor Mahmut Işıklı sokağı bile ismi adı olabilirdi. Yani buna çok emin ve yürekten konuşuyorum yani.
Akçaabat Doktor Mahmut Işıklı'ya çok şeyi borçlu.
Tek doktordu zaten orada. Herkes başı sıkışan ona giderdi.
Yani çok çok iyi bir doktordu yani ve çok hizmetleri oldu. Rahmetli Emice Mehmet vardı. Tahsin Kalaycı benim can kardeşimin arçeği, babası.
Hocam.
Onun, evet, Tahsin hocamın babası Emice Mehmet. Onun jipi vardı. Gece saat 2-3 jiple gelip alırdı, köylere giderdi. O isimler vardı o zaman. Sidiksa, Gorenim, Gorena bilmem ne.
Goryana.
Değişik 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 isimler. Gülerek şimdi anlatıyoruz. Oralara gidip gelirdi. Müthiş bir hizmet sundu oralara.
Evet, evet.
Mesela Ankara'ya doktor, hasta giderdi. Haber ver derler ki Ankara'daki doktorlar, profesörler, ya Doktor Mahmut Bey'in verdiği teşhis doğru. O kadar güzel, o kadar hizmet içinde adamcağız vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Ama ona inanın gereken değeri Akçaabat vermedi. Ha, bu benim Akçaabat sevgimi azaltır mı? Azaltmaz ama biraz da vefasızlık. Genelde Akçaabat kendi insanını fazla sevmiyor ya. Öyle hissediyorum yani. Dışarıdan gelenler çok çok daha değerli oluyor. O yüzden şimdilik Akçaabat için bir şey demeyeceğim ama Akçaabat'ta benim anılarım müthiş. Dostluklarım, arkadaşlıklarım, mükemmel bir spor camiası arkadaşlarım oldu. Rahmetli Porsuk Mehmet, Salih Karacı, Şeref Dilaver, Ali Kemal Kutlu, PTT Mustafa rahmetli, İlhan'ından, ondan sonra Yavru İsmail'ine çok güzel, çok güzel anılar, arkadaşlıklarımız oldu.
Rahmetli PTT.
Şahane bir gençler gücü takımımız vardı. Yani çok güzel. Sebat Genç takımında yetiştik. Onun bize Sebat'taki o Lazlara çıkıp koşup gelmemiz, <laughs> onların bana verdiği kondisyon inanın gelecek yıllarda benim İstanbul'daki futbol hayatımda büyük faydası oldu. Herkes diyordu ki İstanbul'da bu kadar insan koşar mı? İnan öyle yani. O idmanları yiyen insan ve de acayip bir şeyler oldu yani. Çok çok güzel fayda ekmeğini yedim. Allah razı olsun rahmetli Çolak İbrahim'den ve o arkadaşlarımdan. İşte öyle bir hayatımız oldu. Daha anlatacak çok şeylerim var. Sıra Ahmet'e geçsin. Ben çok gevezelik yapmayayım. Sen konuş yavrum.
Estağfurullah.
Evet Ahmet abi, Mehmet abinin güzel anıları var tabii. Sizin de tabii anılarınız falan var ama Akçaabat deyince sizin için ne ifade ediyor Akçaabat?
Hayatımız ya. Orası bizim ya memleketin, ne düşünebilirsin ki yani? Acısıyla tatlısıyla en güzel günlerimiz. Çocukluğumuz orada geçti. Yani o tabii şimdi o şeyler kalmadı artık. O zaman çat kapı girerdi komşumuza, arkadaşımıza, ailede. Herkes okuldan geldim mi annem evde yoksa girerdim bizim Güner teyzeye, hemen ekmeğin üzerine tereyağı. Yani şimdi burada mesela karşı komşunu tanımıyorsun.
Biz de beraber altlı üstlü oturduk Güner abi.
Tabii onları yaşayıp da buralarda böyle olunca bir boşlukta hissediyorsun ister istemez kendini. Ama Akçaabat ismi üstünde bana göre Karadeniz bölgesinin en güzel, en şirin ilçesi. Hayat.
Tabii bu güzelliklerin içerisinde sizin de güzellikleriniz var. Arkadaşlar olarak, dönem arkadaşlar olarak bir araya geliyorsunuz. Geleneksel olarak bir araya geliyorsunuz.
Evet.
Ben o geleneksel olarak bir araya geldiğiniz programa katıldım. Zaten ondan dolayı bir şey oldu bende, bir güzel bir çalışma oldu bende.
Ya zaten o mesela o akşam gelen insanlar işte zaten.
Değil mi? O
Bak, onun haricinde kimse, dostumuz, arkadaşımız kalmadı ki.
ne kadar güzel. Yani hep dostlukları, arkadaşlıkları falan burada anlatıyorsunuz. İşte mahalledeki anılarınızı anlatıyorsunuz.
Tabii.
Unutamadığın anılarınız vardır Akçaabat'ta muhakkak. Yani gurbete gelmenin bir etkisi, sebebi, tabii sporculuk hayatınız var ama şu anda gurbette olmanın vermiş olduğu avantajı mı yaşıyorsunuz, dezavantajı mı yaşıyorsunuz?
Ya hem avantajı da var, dezavantajı da olmuştur tabii. Yani ben mesela kendi memleketimde orada yetişip orada futbol oynamayı çok arzu ederdim. Yani ben 15 yaşımda, 16 yaşımda Akçaabat'tan çıktım mesela. Niye ben de orada bir genç takımla oynayıp oradan yükselmek? Ama olmadı. O imkanı bana sunmadılar. İlk konuşmamın başında da söyledim mesela. Rahmetli İbrahim abi, benden başka herkes Sebat'ta oynadı. Bir tek ben oynamadım. Bir şekilde gittiler, döndüler, bu formayı giydiler. Ama benim o bir şansım olmadı. Sadece işte büyüklerimizin antrenmanını izlemek işte. Tek Sebat'ın o hatıra bir tek o bende canlanıyor. Onun haricinde bir şey görmedim. 16 yaşımda Zonguldak dedim işte Erzurum. Ama yapacak bir şey yok. Dezavantajlar onlar oldu. Avantajlar da çok oldu tabii. Orada dostluğu, arkadaşlığı şimdiki dediğim gibi bulamıyorsun. Oradaki o arkadaşlığı şimdi bu yakalama şansın zaten mümkün değil.
Evet, çok güzel.
Şimdi biz bir sene iki senede bir gittiğimiz zaman mesela toplanıyoruz orada. Sen de şahit oldun ya 15-20 kişi. O bize en az 2-3 sene götürüyor bizi.
Evet, çok şık oldu evet.
Çok.
Bizim arkadaşlığımız hala devam ediyor.
Yani onların haricinde arkadaş grubumuz kalmadı zaten.
Yakın zamanda yine var mı öyle bir organizasyon?
Var var.
Vallahi dün akşam Veli Başkan'la konuştuk. O davet etti gene sağ olsun. Her zamanki karımız için sigara.
Biz kaçarız galiba, 2-3 gün kaçarız ya.
Evet, bir iki üç gün hafta sonu kaçama yapacağız gene oraya.
Gitmek lazım.
Çok güzel. Pekala Mehmet abi, hep anılardan bahsediyoruz ama arkadaşlarınızı böyle yani ben biraz önce sohbet ederken konuşacağım konuşacağım dedin.
Efendim.
Çok şeyler konuşacağım falan dedin abi.
Ya şimdi yani canım benim ya, ne diyeyim yani, burada Akçaabat'taki arkadaşlarımız içinde kim var bizim?
Şimdi merakla bekliyoruz abi. Lütfen konuşun da.
Sarı Ali Kemal Kulüp.
Kuruyor.
Okay gitti.
Kutlu.
O <laughs> Ali Kemal Kutlu gitti.
Hollandalı oldu ya. <laughs>
Almanya mı Hollanda mı?
Ben Hollanda diye biliyorum onu.
Ben Almanya bilirim. Olabilir, olabilir, olabilir.
İki yan yana onlar ya, fark etmez Almanya, Hollanda.
Ya ne diyeyim yani, o kadar güzel anılarımız var ki Akçaabat'ta. Hele benim çok var ya. Ben her yerde biterdim çünkü. Nerede bir şey, <laughs> kargaşa var. Bakalım Mehmet Çiftçi çıktı oradan.
En çok o evin önündeki o maçlar var ya.
Evet, çok güzel. Yani ya zaten
Hamam çimeninde anılarınız var mı?
Var olmaz mı?
şöyle diyeyim sana canım benim ya. Bizim Akçaabat Bizim hamam çimeni varken güzeldi.
Tabii.
Orası bittikten sonra vallahi hiç bence hiç.
Ya ben orada sözünü kestim abi. Ben orada mesela işte giderim Kadir, rahmetli Kadir abiler antrenman yaparlardı. Faruk abiler, Faruk Özaklar. Çocuktum ben. Orada arkaya giden topları toplayıp da oraya onlara atmak en büyük zevkimdi benim.
Tabii canım ya.
Yani onur yani gururdu yani. Onu alıp da ne bileyim onlara topu vermek. Top toplardık orada.
Ben kaleci evet Şenol turnuvalar oldu tam onları anlatacağız da kaleci Şenol abimin yanında otururdum.
Turnuvalarda oynardık.
Şenol abi, Kadir abi, Faruk abi. Bunların olduğu Sebat döneminde ben. Onlar hep yanındaydım. Köksalcım bildiğin gibi değil ya. Top öbür kaleye giderdi, ben Şenol abime penaltı atardım. Ve takım Sebat takımının maça giderken 18 kişilik arabasının içinde bir tek ben vardım. Her zaman sana yemin ederim. Şenol abimin sağ kolu gibiydim. Böyle bir şey olamaz ya. Çok güzel bir gençlik, çocukluk yaşadık ya.
Çok çok.
Harika ya. Benim çok güzel anılarım var yani Akçaabat'ta.
Tek orada da, bu arada şunu söyleyeyim. Tek yıkılmayan ev bizim oturduğumuz ev. <laughs> Eski askerlik şubesinin karşısında Tamerlerin bina ablalar vardı.
Senin tabii canım.
Biz yan yana oturduk. Hala orası. Tek yıkılmayan yer.
Ali Kemal Kutlu, Şeref Dilaver, rahmetli PTT Mustafa, Tevfik, Kaya, kim var başka?
Kaya. Eyüpler Soray'dı değil mi?
Sıtkı, Sıtkı Topsakal.
<laughs> Aynen.
Doğru mu? Yavrum. Ondan sonra Alparslan Şener, Levent Tunç.
Tunç, Levent, Turan.
Abi çok güzel. Harika bir arkadaş grubumuz vardı.
Şu anda işte az önce gittiğimiz zaman onlar zaten.
Hala da devamlı görüşürüz. Hala da onlarla beraberiz. Ahmet Salih abim. Ahmet Salih Pepe.
Evet, Pepe.
Hiç tek geçerim.
Akşam onunla da konuştuk bu arada. <laughs> Akşam biz de direkt Akçaabat yayını yaptık. Herkesle. Konuşmadı kimse kalmadı.
Arap Mehmet.
Arap Mehmet.
Benim jokerim. <laughs>
Ne topçuydu o ya.
Şu anda burada konuşuyoruz ama yayınımızı genelde Akçaabat'taki o saymış olduğumuz isimler izleyecekler.
Benden sonra. Vallahi ki
Sizi izlerken yani sürpriz yaşamasınlar. Yani biz karşımızda Mehmet'i böyle görmek istemiyorduk veya Ahmet'i görmek istemiyorduk.
Abi daha ne istiyorlar? Hep onlardan bahsediyoruz. Daha nasıl görecekler bizi? <laughs> Hani istersen üstümüzü çıkartalım ben öyle mi görmek istiyorum? <laughs> Ya yok böyle bir şey. Yani çok güzel arkadaşlıklarımız vardı Köksalcığım, mükemmel. 17 yaşında ben Akçaabat'ta 17 yaşında büyüdüm. Oradan ayrıldım ama kendimi hala da Akçaabatlı olarak diyorum. Ben.
Tabii canım.
Normalde ben İstanbul, yani Fatih'te doğdum. Trabzonluyuz ama Akçaabatlıyım diyorum ben. Herkes beni Akçaabatlı biliyor yani.
Fatih'in torunlarındandır bu.
Tabii. Küçükken bana, evet.
Mehmet abi, doktor lakabı nereden geliyor?
Dayısı.
Dayım Doktor Mahmut Işıklı olduğu için şöyle yani Doktor Mahmut'un torunu dedikleri zaman herkes Doktor Ümit, Doktor Ümit dedi.
Ya onu da bir hikayeyi bir anlatır mısın abi?
Öyle kaldık yani. Akçaabat'ta yani güzel bir izlenim bıraktım. Yani benim dostluklarım, arkadaşlıklarım hala devam ediyor. Çok ya kendimi zaten ben Akçaabatlı olarak kabul ediyorum hiç.
Şimdi anneme mesela Mehmet abi selam var dedim. Hangi Mehmet der bana? Bizim doktor Mehmet dedim. Oo hemen. <laughs> Öyle kaldı ona.
Tabii. Abi hep öyle aslında biliyor musun? Doktor olacaktım ama son dakikada işletmeci oldum.
Sen de ordiners olurdu ha.
Ben ordinarius profesör de olurdu benden. <laughs> Cerrah olsam daha iyi olur mesela.
Evet. Sen de aşk doktoru da olurdu aslında.
Abi tabii o konuda iyiydim yani. <laughs> Evet, evet doğru söylüyor hakikaten ha.
Tabii. Sen teşhislerin iyidir.
Evet. <laughs>
Bir What is your name diye bir anımız var. What is your name diye bir anımız var. Onu anlatır mısın?
Evet. O sen nereden biliyorsun onu?
O ne?
Ya lütfen ama ya anekdotlarımız var bunlar. Bak.
Ay canım benim ya. İslam abi,
Ben bilmiyorum onu.
İslam abi dediğiniz İslam Ayvaz.
İslam Ayvaz İngilizce öğretmenimiz yoktu. Geçici olarak Akçaabat Lisesi'nde İngilizce öğretmenliği yapıyordu. İslam abiye de ben dayımın muayenehanesi olduğu için Doktor Mahmut Işıklı muayenehanesi, ben de dayımın muayenehanesinde boş zamanımda çalışıyordum. Hastaların alıyordum. İslam abi nezaretine getiriyordum. Bir sürü eczane vardı. Sanki İslam abi para kazansın diye. <laughs> Çocukluk işte İslam abi de hocamız yani yavaş görüneyim ona diye. Neyse İslam abiden gidiyordum. Geldi bana bir gün dedi ki kaldırdı beni, kalk dedi kürek kafalı oğlum dedi bana. <laughs> Aynı bu şekilde. Ben mecburen kalkacak. Küleğe de benziyorsa biraz kafamız yani uzunsa olabilir yani.
Ya estağfurullah, benziyor.
Neyse. Kalktım bana böyle yaptı. What is your name dedi. Dedim my name is Mehmet ÇİFTÇİ. Otur dedi kürek kafalı oğlum 10.
<laughs> Götürdü asmanın faydası yani.
<laughs> Böyle böyle işte ondan öyle 10 alarak Akçaabat Lisesi'ni bitirdik. İşte ama bu tabii hiç iyi olmadı aslında. Üniversiteye girdiğim halde bir İngilizce çok iyi değildi yani. Aslında keşke sıfır verseydi.
Sen İtalyancan iyi.
Ben İtalyancam çok iyidir.
Evet.
Evet, İtalyancam çok iyidir.
Çok mu İtalyanca?
Böyle, böyle yavrum ve bildiğin gibidir.
Oo.
36 tane dili hemen hemen yaklaşık olarak.
36.
Tabii yaklaşık olarak 36 dilim var benim.
Şöyle İtalyanca bir mesaj verebilir misin artık?
Ya şimdi ondan Köksal'cığım bahsetmeyeyim çünkü lütfen, lütfen canım.
Bahsetmeyelim. Ahmet abi bahsetmedi. İtalyanca
Evet.
Yani şimdi şöyle, genelde İtalyanca biz Akçaabat'ta toplandığımız zaman
bir mesaj verdi.
Evet.
oradaki o 20-25 tane arkadaşımız, abimiz çok iyi bilirler.
Evet. Evet.
Onlar zaten mesaj yerine gitmiştir. Bence de <laughs> İtalyan konusunu kapayalım.
Ama şöyle var, Akçaabat'ın nerede kargaşa gürültü var? Baktım Mehmet ÇİFTÇİ orada çıkmıştır yani.
Evet.
<laughs> Çok güzel arkadaşlıklarımız, dostluklarımız oldu ya. Ben Akçaabat benim için bana çok şey kattı. Manevi olarak çok bir şey kattı. Maddi olarak zaten değil, manevi olarak çok şey kattı. Böyle güzel günlerimiz geçti. Hala da her sene kaşıntı oluyor bizde. <laughs> Söylemesi ayıp.
Evet, evet.
Hemen dayanamıyoruz. Gidiyoruz 3 gün Akçaabat'ta.
Bir Mart'ta.
Veli sağ olsun, Veli Sezgin kardeşim havaalanına bana evin anahtarını yollar. Gideriz evde kalırız. Çok güzel dostluklarımız hala devam ediyor. Allah da bozmasın. Köksal'cığım böyle geçiyor işte.
Evet, evet. Gayet.
Başka ne diyeyim Köksal, ne anlatayım yavrum?
Şu anda Akçaabat'ta olmak ister miydiniz? Akçaabat'ta olsanız nerede olmak isterdiniz?
Ya bir şey söyleyeyim sana. Ben, şu anda değil de mesela Instagram'da olsun şeyde Facebook'ta bakıyorum işte şeyde eski Körfez köftenin olduğu yerde o kahvenin orada görüyorum abilerimiz, arkadaşlarım da o zaman öyle diyorum lan şu anda orada olmam lazımdı diyorum ama tabii imkan ihtimal olmuyor.
Ama bizim zamanımızdaki Akçaabat'ın şimdiki arasında çok fark var.
Tabii ya o zaman şey bulma şansın yok Köksal'ım yani.
Bizim zaman çok güzeldi ya.
Yani sen onlara yetiştin mi bilmiyorum da biz var ya yani saygı, sevgi bazı zaman sen röportajlarında Aydın Hoca'yı bunlarla konuşuyorsun ya görüyorum mesela.
Yok, yetişemedi, yetişemedi. 10 sene bizden geride.
İşte bizim büyüklerimiz onlardı yani. Onların yanında böyle bir yanlış konuşman, hareket yapman mümkün değil. Ne sigara içmen mümkündü ne saygı müthişti ya. O günler onlarla işte
Çok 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 güzel.
vakit geçiriyoruz, zaman harcıyoruz yani. O özlemeyle. Siz yokken mesela biz Mehmet abiyle oturduğumuzda giriyoruz şeyden Akçaabat'tan, çıkıyoruz Akçaabat'tan.
Kaşıntı başladı yine yani en yakın zamanda gidebiliriz.
Evet, evet.
Çünkü her sene öyle oluyor. Bu sene biraz geç kaldık. Ama inşallah gideceğiz. Çok güzel bir grubumuz var yine orada zaten. Dostluklar hiç bitmiyor. Arkadaşlıklarımız, dostluğumuz hiç bitmiyor. Akçaabat bizim için bir yaşam tarzı aslında. Çünkü orada büyüdük, orada geliştik.
Evet.
Hiç unutmamak da bizim vefa borcumuz galiba.
İşte büyüklerimiz de yavaş yavaş gidiyor.
Evet tabii ki.
Onlar gittikçe de ister istemez bir şey oluyor yani. Sıra bize mi geldi der gibi.
Yok daha bir 40-50 sene daha inşallah götürürüz.
İşte benim
Yani Akçaabat'ı böyle demiş her gurbetten sıraya doğru böyle programda sorarım. Her Akçaabatlı değerimize sorarım. Böyle bir dönüş düşünceniz var mı? Hani ben
yok ben açık söyleyeyim o artık zor.
Zaten benim için de olamaz. Çünkü ben buradan oraya gittiğim için dayımın yanına, Doktor Mahmut Işıklı'nın yanında büyüdüm.
Yani bir düzen kuruldu, şey yapıldı ya artık bu saatten sonra zor ama
Ama her sene bir kere gitmekle o borcumuzu sanki Akçaabat'a ödüyormuşuz gibi.
yani
Ve de çok güzel arkadaşlıklarımız var. Hala ilk günkü gibi. Şükürler olsun ya. Böyle bakalım devam edecek inşallah. Tahmin ediyorum ki bir 50-60 sene sonra inşallah gideriz oralara bir daha.
ya bir de şey yani gidiyorsun da böyle eskilerden eksilmeler oluyor ya. İşte o zaman bir şey oluyorsun. Şimdi 3-5 sene sonra bakarsın bize gelir de yani onların da
Daha var, daha var.
bir kısmı azaldığı zaman zaten ister istemez bir bağın kalmıyor. Sadece bir özlem, bir hasret kalıyor. Başka bir onun haricinde mümkün değil.
evet, güzel sohbetlerimiz de tabii buyurun.
Ben bir şey daha katacağım canım.
Tabii tabii. Lütfen bir şeyler daha katalım.
Ben şimdi Akçaabat'ta dayım Doktor Mahmut Işıklı biliyorsun. Onun yeğeniyim ben. Doktor Mahmut Işıklı Akçaabat'a çok şey vermiştir. İnanın çok şey veren bir insandır. Fakat Akçaabat Doktor Mahmut Işıklı'ya gereken değeri bence vermedi.
Dayımın ismi orada herhangi bir sokağa bile verilebilirdi. Çok emekleri oldu. Ben canlı şahidim. Gece yarıları hastalara gitmek, insana şey yapmak ama o yüzden biraz o konuda kırgınım. Doktor Mahmut Işık'ta verilen değerden dolayı. Yoksa gerisi problem değil. Benim helal hakkım helaldir. Değil mi Ahmetciğim? Güzel.
Sen ne verse bizim de herhalde ya.
Eyvallah koçum. Evet Köksal'cığım, seni dinliyoruz.
Şöyle bir şey, ben sizin gibi değerleri bulmaktan ve sizin gibi değerlerle birlikte olmaktan mutluluk duydum. Mutluluk duyuyorum açıkçası.
Evet.
Konumuz Akçaabat, Akçaabat'ı konuşuyoruz. Tabii muhakkak gurbete gelirken hani sıla özlemi muhakkak yaşıyorsunuz ama bunun haricinde Akçaabat'a her gelişinizde Akçaabat'ta farklılıklar görüyor musunuz? Mehmet yani geçmişten günümüze baktığınız zaman, mukayese ettiğiniz zaman iyiye mi gidiyor Akçaabat, kötüye mi gidiyor Akçaabat?
Çok.
Hangi konuda olduğu çok önemli.
Yani yapılaşma anlamında, kültürsel anlamda, yani her anlamda dünkü sizin yaşadığınız Akçaabat'la bugünkü Akçaabat'ı böyle mukayese ettiğiniz zaman nasıl bir Akçaabat görüyorsunuz
Yapılanma açısından kötü.
Ya şimdi yani o
geldiğinizde? Yoluyla, insanıyla, suyuyla.
biz en son geldiğimizde 3 sene önce miydi toplandığımızı hatırlıyorsun, bir şeye katıldık biz. Bu çevre yoluyla ilgili.
Evet.
Arkadan geçmesiyle ilgili.
Üstten üst yolda, evet.
Hala bir ilerleme yok. Yani Akçaabat'ın sahası yok. Sebatspor'un sahası yok. Bugün de 4-0 galiptik herhalde, ne oldu bilmiyorum. Yani Akçaabat'a değer verilmiyor. Zaten yapılaşma biliyorsun belli başına zaten bir felaket.
O zaman güzel konuya temas ettiniz. İkiniz de spor adamısınız.
Evet.
Akçaabat'ta şu anda dediğiniz gibi Sebatspor'un futbol oynayacak sahası yok.
Evet.
Önceden verilmiş sözleri var ama şu ana kadar gözle görülür herhangi.
Ya Akçaabat'ın kaderi zaten hep söz verme. Ben bildim bile herkes söz verir ama daha bir şey yapılmaz. Olan stadını yıktın. Aşağıdaki sahayı kapattın. Nasıl olacak?
Mehmet abi sen ne söylüyorsun abi?
Vallahi ben şöyle diyeyim sana, Akçaabat, ben Sebat altyapısında yetiştim.
Sebat altyapısında bir futbol oynamış.
Sonra İstanbul'da üniversiteye girdiğim zaman geldim Vefa'yla. Vefa'da genç takımda oynamaya başladım Sebat'tan sonra. 1979 yılında profesyonel oldum Vefa'da. İlk maçıma çıktım. Tekirdağ Spor maçından, işte Tekirdağ'da Vefa'dan. Daha soyunma odasından çıktım, ısınmada bir gürültü koptu. Dediler ki Mehmet formayı çıkart, oynayamıyorsun. Allah Allah dedim. Neden oldu? Meğerse Sebat'ta yetiştiğim için bedel yatırılmadı.
Bedel mi?
İyi ki Vefa maçına çıkmadım.
O zamanlar öyleydi.
Yoksa takım mağlup olacaktı. Hemen daha seremonide aldılar beni dışarı. Sebat'a o zamanki para 7500 lira para geldi. Baki abim rahmetli oldu mu Baki abim acaba?
Yılmaz mı?
Ha, Baki Hoca, Baki abi vardı.
Ha şey, yorulmaz mı?
Ha, yorulmaz.
O rahmetli oldu.
Rahmetli. O bana aradı.
Değil mi? Ben öyle biliyorum Köksal.
Ha.
O zaman Sebatspor'a transfer parası çok
Dinle. 7500 lira para yolladılar.
O zamanın parası. Vefa para yolladı beni oynatmak için. Sonra telefon ettiler bana, Allah razı olsun senden, o zaman paraya çok ihtiyaçları vardı. Düşünün, bonservis parası gidince Vefa'ya, Sebat'a benim katkım da olmuş oldu.
Başkan kimdi o zaman? Kazım Kolot muydu?
Kazım abiydi galiba.
Parayı da çok severdi.
Para geldi Vefa'ya, ben de Vefa'da oynadım.
<laughs>
Sebat'a da para kazandırmış oldum yani bu sesiyle. Köksalcığım. Başka?
Evet abi, son olarak neler söylemek istersiniz? Yavaş yavaş finale doğru geliyoruz.
Vallahi
Güzel anılarınızı anlatıyorsunuz. Anlatmak istediğiniz, konuşmak istediğiniz.
Vallahi Akçaabat'ta
Tabii kamera karşısında biraz böyle tabii konuşmak, değil mi?
yok yok, çok rahat
Ama rahat olun.
Ben alışık olduğum için.
konuşabiliriz ama anlatsan evet.
Ahmet abi, fazla soru sormak istemiyorum o anlamda. Siz içinizden geldiği gibi konuşun abi.
Ya Sebat bir şey ya. Akçaabat Sebat bizim için bir rüya ya.
Ya tabii onlar doğduk, onlar büyüdük tabii yani.
Vallahi. Hani ne mutlu bana ki genç takımda oynayıp Sebat'a az da olsa bir para kazandırdım yani.
Ya tabii Trabzonspor da bizim takımımız, inkar edemeyiz ama Sebat tabii başka.
Ben onun mutluluğunu yaşıyorum yani. Ben abi tabii ki.
Çocukluğumuz orada geçti, onlarla geçti. O özlem ömür boyu bizde zaten devam edecek. Şimdi buradan oradaki bütün abilerime, arkadaşlarıma selamlar, sevgiler, saygılar yolluyorum.
Evet, evet.
Hepsini öpüyorum. İyi ki varlar.
Evet.
İyi ki sen de geldin. Bizi arkadaşlarımıza uzakta, arada olsa buluşturdun. Sağ olasın Köksal'ım.
Tabii canım.
Evet Mehmet abi, sen ne söylersin abi?
Aynı şekilde ben de göçebe bir Akçaabatlı olarak normalde Trabzonluyuz ama İstanbul'da doğdum büyüdüm ben. Dayım Doktor Mahmut Şen, rahmetli Doktor Mahmut Şen'in okuduğum için Akçaabat benim hayatıma girdi. İyi ki de girdi. Ben her yerde Trabzonluyum demiyorum, Akçaabatlıyımdır. Ben çünkü orada büyüdüm. Bütün arkadaşlıklarım, dostluklarım, her şey Akçaabat'ta. Benim için Akçaabat bir özlem ama eski Akçaabat hep
Yakında geliyoruz.
yakında inşallah. Her sene zaten geleneksel şeyimiz oluyor. Çok güzel arkadaşlıklarımız hala devam ediyor.
Senin de ama yeni şeyini göremedik. Oraya da geleceğiz ziyaretine inşallah. Sana da özellikle de Köksal'ım teşekkür ediyorum. Bu böyle bir gazetecilik örneği verdiğin için gerçekten Akçaabat'a gereken bir şeydi.
Tabii canım.
Sonuna kadar devam. Arkandayız kardeşim.
Tabii canım. Gurur duyuyoruz senden kardeşim. Devam et. Biz de kendimizi Akçaabat olarak her yerde söylüyoruz. Allah utandırmasın inşallah. En kötü günümüz böyle olsun. Akçaabat inşallah, yalnız çok kötü oldu şey. Binalar, bir yapılar bilmem ne Akçaabat'ı çok kötü bozdular.
O artık
Allah böyle. Bu arada tabii ki bizim çocukluğumuz, arkadaşlarımız olan rahmetli PTT Mustafa'yı, değil mi?
evet.
Sevgiyle, saygıyla anıyoruz. Ahmet, Mehmet, Porsuk Mehmet'i, Ahmet'in abisi, canım kardeşim. Biz onunla büyüdük zaten. Mehmet Özkul'la biz yan yana oturuyorduk ve mükemmel bir kardeşimiz vardı. Onları da Allah rahmet eylesin.
Ne diyeyim sana böyle işte.
Bütün değerlere
Bütün ölenlere rahmet olsun. Yaşayanlar da hepimiz kardeşimiz. Biz onlarla yaşıyoruz, onlarla büyüyoruz. Onlarla şey yapıyoruz. Artık büyüyecek halimiz kalmadı da öyle öyle gidiyoruz işte.
evet sen bir 50-60 sene daha yaşarsın sen.
Ben daha bir abiyim. Daha Allah'ın izniyle hep beraber inşallah. Böyle güzel günlerimiz olsun inşallah kardeşim. Akçaabat bizim için bir özlem. Akçaabat bizim için bir güzellik. Oradaki arkadaşlarım, kardeşim. Benim çocukluğum orada geçtiği için İstanbul Akçaabat karışımıyım ben.
Ya bir şeker ye de bir sus Allah aşkına, bu nedir?
Eyvallah. Beni susturamaz kimse.
Anlattı anlattı.
Beni kimse susturamayacak bu konuda.
Köksal'ım gelmişsin sana bir...
Akçaabat'ı çok seviyoruz.
Ya anladık.
Yeter. Köksal fazla duygulandırma bizi yavrum.
Öleceksek ölelim.
Kimse ölmeyeceğiz tamam mı? Ne bileyim bütün kardeşlerimize, bütün arkadaşlarımıza Akçaabat'a sevgiler, saygılar canım. Hepsini öpüyoruz.